Rakı içen, sigara içen bir emniyet müdürünü görmek istemezdim. Elleri cebinde Ulu Cami'de tur atan bir emniyet müdürünü görmek istemezdim. Tek başına bekar hayatı yaşayan bir insan değil, ailesi var, iki çocuğu var. Biri kız çocuğu, biri erkek çocuğu. Çok değer verdiği bir eşi var. Yani ben maneviyata değer veren bir insanım. Zaten ailesi, Gaffar Okkan ailesi bu filmin çekilmesine müsaade etmemişler. Herkese günler dilerim arkadaşlar. Ben Devrim Aktürk, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugün sizlere 3310'dan Tüm Birimlere isimli sinema filmiyle ilgili fikirlerimi ve düşüncelerimi belirtmek için bu videoyu çekiyorum. Sevgili dostlarım, ilk videomda ben filmin bizatihi fragmanını eleştirmiştim. Fragmana gördüğüm kesitleri eleştirmiştim. Ancak bu sefer bizatihi filme giderek, filmi izleyerek, filmle ilgili düşüncelerimi belirtmek için bu çalışmayı ve görüntüleri çekiyor durumundayım. Neden diye soracak olursanız, neden bu filme gittin? Hani bu filmi tavsiye etmiyordun diyen dostlarıma şunu söyleyeyim. Bizleri davet ettiler. Biz basın mensubu olduğumuz için, gazeteci olduğumuz için bizleri davet ettiler. Yani bu nezaketleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Gittik, galaya katıldık. Galada herkes tabii konuştu, oyuncular konuştu. Ama bir konuşma aslında filmin ne için çekildiğini ispatlar niteliğini kazandırdı. Hakan Meriçliler. Kendileri tiyatro oyuncusu bildiğiniz üzere ve aynı zamanda sinema ve dizi oyuncusu. Şunu söyledi, mikrofonu eline aldı ve dedi ki bu dizinin dedi, bu filmin dedi daha doğrusu, bu filmin Gaffar Okkan'la ilgisi yok dedi. Evet, ilham alınmıştır, esinlenmiştir ama alakası yok dedi. Yani buna benzer bir cümle kurdu. Orada ben bir çevreme baktım, dedim insanlar acaba bu cümle sonrası ne düşünüyorlar? Gerçekten herkes bir şaşkınlık geçirdi. Çünkü 3310 kimin anonsu? Gaffar Okkan'ın anonsu. Diyarbakır halkına zulüm edeni yakarım sözü kimin sözü? Gaffar Okkan'ın sözü. Yani bugün Diyarbakır'a bir gidin, küçüğünden büyüğüne herhangi birini bir çevirin, şunu sorun. Ya 3310 anonsu kime ait? Diyarbakır halkına zulüm ederim sözü kime ait? Hemen gözleri kapalı şunu diyeceklerdir. Eski Diyarbakır Emniyet Müdürü Şehit Ali Gaffar Okkan'a ait. Bu kadar. Yani dizinin fragmanından tutun da başlangıcının ilk anlarından son kısmına kadar yaptıkları bütün paylaşımlarında ve reklamlarında, bütün ifadelerinde hep Gaffar Okkan'ın ifadesi, sözü ve anonsu varken birdenbire galada, yani herkes birazdan filmi izleyecek, düşünün.
Salona gidecekler. Filmi izleyecekken Hakan Bey bu filmin dedi Gaffar Okkan'la onun yaşamıyla bilgisi yok dedi. Orada herkesin bir yüzü düştü açıkçası. Ama yine de biletini alanlar ya da bileti alıp filmi izlemek isteyenler salona gitti. Ben fragman kısmında da, fragman esnasında da fragmanı eleştirirken de asla oyuncuları eleştirmeyeceğimi söyledim. Çünkü oyuncuların bir suçu yok. Oyuncuları ilgilendiren bir durum yok. Bir senaryo var. Bir fikir var. O fikri ortaya döken isimler var. Ve bu isimler bir insanın adını kullanarak, adı geçmese de anonsunu kullanarak, sözlerini kullanarak film çektiklerini ifade ediyorlar. Ve bu filmi izledikten sonra insanların nasıl salonda bir alkış oldu, olmadı değil filmin sonunda ama film çıkışında herkes şunu söyledi. Ya böyle olmamalıydı. Bunu bizzat diye ben duydum. Böyle olmamalıydı diyenleri duydum. Şimdi filmde çok sayıda göreceğiniz ana unsurlar var, nesneler var. Şunu söyleyeyim. Gaffar Okkan rolündeki karakterindeki insana içki içirdiler, rakı. Yani bir rakı içti adam. Ciğerci sahnesi var. İşte orada ciğerci esnafı var. Muhabbet sohbet ederlerken birden Gaffar Okkan'ın önüne bir rakı geliyor. İçiyor rakıyı. İçiyor. O rakı sahnesi, ben o rakı sahnesini görünce çok şaşırdım. Yani şu anda gerçekten bazen cümleleri oturtmakta zorluk yaşıyorum. Çünkü o şaşkınlığı halen de üstümden atabilmiş değilim. Yani koskoca emniyet müdürüne rakı içirttiler. Hem de Diyarbakır'ın tarihi alanında, yani dizide, filmde daha doğrusu, affedersiniz. Çünkü bunu ilk başta dizi olarak paylaşmak istediklerini söylüyorlardı. Bu ondan dolayı benim dilimde pelesenk etmiş durumda. Aynı zamanda Gaffar Okkan rolündeki kişi, karakter sık sık sigara içiyordu. Sigara içtiği sahneyi de gördüm. Bayağı 3-4 sahnede sigara içiyor. Ben onları görünce çok şaşırdım. Çünkü ben Gaffar Okkan hayatına ilişkin olarak belgesel çektiğimde hiç bunları duymamıştım. Bizzat onu gören, onunla konuşan, kendileriyle muhabbet eden, onun makam odasına gidip fikirlerini beyan eden insanlarla konuştum belgeselimde. Hepsini paylaştım. Böyle bir şey yaşanmamış. Rakı içme, ondan sonra söyleyeyim sigara içme falan hiç. Adama bunları yaptırıyorlar. Yani Gaffar Okkan hem sigara içici hem de içki, rakı içici. Bazıları rakı işte içki değil falan diyorlarsa da olur mu öyle şey diyorum. Yani karaktersizliğin lüzumu yok. Bunu yaptırıyorlar adama. Ardından bir sahne daha var. Gaffar Okkan rolündeki karakter tek başına yaşıyor.
Bizim bildiğimiz Gaffar Okkan kimdi? Gaffar Okkan'ın iki evladı vardı. Biri kız çocuğu, biri erkek çocuğuydu. Bir de çok değerli eşi vardı. Ve onun bir aile yuvası vardı. Filmde Gaffar Okkan tek başına yaşıyor. Bir otel odasında tek başına yaşıyor. Bir gece yarısı onu arıyorlar, işte efendim patlama oldu falan diyorlar. Kalkıyor, donla kalkıyor. Yani donu, yani nasıl söyleyeyim ki, alıp yorganı kaldığının donu var, donuyla oturuyor. Bir düşünüyor kendince, bir şeyler düşünüyor. Sonra farklı bir sahneye geçiyorlar. Vatanla ilgili çok önemli şiirler yazan insanlar vardır. Bunlardan biri de Arif Nihat Asya'dır. Kendilerinin çok meşhur bir bayrak şiiri vardır. Bu karaktere, yani başroldeki karaktere bayrak şiirini okutuyorlar. Bayrak şiirinin başından başlıyor. Bölüm bölüm, kesit kesit sunmak kaydıyla bayrak şiirini berbat ediyor. Yani ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsünden başlıyor. Birdenbire şiirin orta bölümüne geliyor. Ondan sonra kendi düşüncelerini beyan ediyor. Ondan sonra ya ben o bayrak şiirinde zaten çok şaşırdım. Yani bayrak şiirini okurken oradan atlamalar yaparak, satır atlamaları, kıta atlamaları yaparak şiiri tamamlatıyor. Diğer bir konuya gelecek olursak Diyarbakır'ın meşhur Han Çepek'i vardı. Han Çepek. O Han Çepek'i yapmışlar kançepek. Ya orada telaffuzlarda kançepek falan var. Dedim acaba yani arkadaşlarımız olabilir. Batı illerinde yaşıyor. Sanatlarını icra etmek için Diyarbakır'a gelmişler de Han, H yani o yumuşak G'yi o X ile biz ifade ettiğimiz XANÇEPEK kelimesini olabilir belki telaffuz edemiyorlardı diye düşündüm. Baktım duvar yazılarına, ondan sonra söyleyeyim size tahta yazılarında falan da kançepek yazmışlar. Kançepek diye bir yer yok. Ben kançepek diye bir yer duymadım. Siz duydunuz mu bilmiyorum Diyarbakır'da. Ben duymadım. Kançepek diye bir mevki alan yoktur. Han Çepek'tir. Ve o Han Çepek oldu kançepek. Böyle bir hata da vardı. Bir sahne daha var. Şunu söyleyeyim, siz hiç Diyarbakır'daki çocukların bir engelli, halk tabiriyle bir deliği taşladığını gördünüz mü? Ben görmedim. Bizim Diyarbakır'ın çok değerli ve <laughs> sevilen insanları vardır. Mesela bunlardan biri Deli Hikmet'tir, Deli Mazlum'dur. Ondan sonra tabii bu deli kelimesi yani şey anlamında, hakaret anlamında değil, sevilmesi anlamında. İşte Sakızcı Memo'dur. Daha neler neler. Bunlar bizim canımız, ciğerimiz. Filmdeki bir sahnede çocuklar gidip deliği taşlıyorlar. Yani engelli bir vatandaşı taşlıyorlar.
Ben hiç Diyarbakır'daki çocuklarının bir deliği, bir engelli vatandaşı taşladığını görmedim. Siz gördünüz mü? İşte 3-4 tane çocuk var, kalkıp deliği taşlıyorlar. Ben hiç bugüne kadar bir Diyarbakırlı çocuğun küçüğünden büyüğüne bir deliği taşladığını görmedim. Bir engelli taşladığını görmedim. Bunu da sunmuşlar filme. Ya bu film ben şu ana bakıyorum da 10-12 dakikalık bir eleştirel video olmuş. Ben bunu eleştirmeye devam ederim. Bir 30-40 dakikada eleştiririm. Yani izleyici konusunda rahatsızlık uyandırmasını istemiyorum. Bizzat insanlar gelip kandırmışlar bence. Neden diye. Çünkü 3310 muhabbeti geçiyor. Diyarbakır halkına zulüm edelim ifadesi geçiyor. Bunları kim yapıyor? Bu ifadeleri kim kullanıyor? Gaffar Okkan. Başrol oyuncusu diyor ki filmin diyor Gaffar Okkan'la bir ilgisi yok diyor. Bizzat ben şunu da söyleyeyim. Filmde yer alan oyuncular da filmi eleştirdi. Bu da çok garip bir durum. Yani filmde yer alan en az 5-6 arkadaş muhabbet sohbet ettik onlarla. Onlar da eleştirdi filmi. Yani oyuncuların kendi filminde yer alan oyuncuların bile eleştirdiği bir filmden bahsediyoruz. Çok da 10-15 dakikalık video çekmeye gerek yokmuş aslında. Son model telefonlarla konuşmalar, ondan sonra son model araçlarla seyahat etmeler falan. Yani diyeceklerim bu kadar. Filmde işte Gaffar Okkan diyor ki bize bu insanları böyle anlatmamışlardı, böyle aktarmamışlardı, işte böyle tanıtmamışlardı falan diyor. Gaffar Okkan daha öncesinde Kars Emniyet Müdürü, Kars İl Emniyet Müdürü. Adam ilk kez Kürt görmüyor. Kars İl Emniyet Müdürlüğü'nden Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü'ne geliyor. Ağzında sigarası işte. Muhabbet ediyor. Ulu Cami'de <laughs> elini cebine koymuş, Ulu Cami'de tur atıyor. Ya, dini bir mabet yerinde bir emniyet müdürünün elini cebine sokmayı belirtmek kaydıyla siz nasıl bir görüntü çekebilirsiniz ki? Yani İl Emniyet Müdürü filmde elleri cebinde Ulu Cami'de tur atıyor. Hiçbir şey anlamadım. Gerçekçilik payı yok. Belki sinema gözüyle olaya bakmayanlar ha güzelmiş bir alkış çalayım falan demiş olabilirler. Saygı duyarım ben. Ama hem Gaffar Okkan üzerine onlarca araştırma yapmış bir insan olarak, hem onun döneminde yaşayan insanlarla röportaj yaparak, belgesel çekerek, hem de ya bir kere kafa çalışsa bu son model LED televizyonun burada ne işi var sorgusuna kapılmaları gerekirdi. Yapmamışlar, gerek duymamışlar. Canları sağ olsun. Rakı içen, sigara içen bir emniyet müdürünü görmek istemezdim. Elleri cebinde Ulu Cami'de tur atan bir emniyet müdürünü görmek istemezdim. Her şeyden ziyade kafasına estiği zaman ben bunu yapayım şunu yapayım diyen bir insan değildi Gaffar Okkan. Usul falan bilen bir insandı. Yani benim araştırmalarım bunu gösteriyor. Ve beraberinde yine tek başına bekar hayatı yaşayan bir insan değil. Ailesi var, iki çocuğu var. Biri kız çocuğu, biri erkek çocuğu.
Çok değer verdiği bir eşi var. Yani ben maneviyata değer veren bir insanım. Zaten ailesi, Gaffar Okkan ailesi bu filmin çekilmesine müsaade etmemişler. Yani kabul etmemişler, izin vermemişler. Ona rağmen kalkmışlar. Filmin adını değiştirin falan demişler. Tek bir yerde bile Ali, Gaffar, Okkan kelimeleri geçmiyor. İsimleri geçmiyor. Tek bir yerde bile. Sadece emniyet müdürüm de emniyet müdürüm. Başka bir şey yok. Ne diyeyim? Hayırlısı olsun. Sevgili dostlarım, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmemiz dileğiyle kendinize çok iyi bakın ve şunu söyleyeyim. Bu filme vereceğiniz bilet parasını gidin SMA hastası olan bir sabiye verin, bir çocuğa verin. Gerçekten daha hayırlıdır. Yani bu filmi izleyerek ne kazanırsınız bilemiyorum ama bu SMA hastası çocuklara yardım yaparak cenneti kazanabilirsiniz. Bunu ben yürekten söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.